Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvelerimizi şenlendirip kahveli mumlarımızı yapıyoruz. Kullandığımız malzemeler soya vaksımız, doğaya uyumlu, kahve kokumuz, kabımız, kahve çekirdeklerimiz ve erittiğimiz soya vaksımız. Şimdi başlıyoruz. Önce fitilimizi kabımızın dibine yerleştiriyoruz. Ve yavaşça soya vaksımızı döküyoruz. Şimdi bunu kahve esansıyla yoğunluğunu arttıralım. Donmasını bekliyorum.
A few moments later.
Evet, şu anda soya vaksımız dondu. Gördüğünüz gibi. Az bir şey soya vaksımızdan ekliyoruz. Kahvelerimizden istediğimiz şekilde döküyoruz. Ve donmasını tekrar bekliyoruz. Son aşamasında görüşelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.